Abi GTA'nın trailerı çıkmış. Bunu bir izlememiz lazım.
Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess.
Ben bu su için kurşun atarım. Kurşun yerim. Ha bu 4 mü? 4'ün trailerı mı bu? Ya şimdi birileri gelecek, bu yeni trailer değil eskisi diyecek. Triggerlanacağım. Hadi açalım da yeni <laughs> trailer'ı da izleyelim. Bayağı güzelmiş. Bu arada ben izledim tabii ki de. Şu an izlemiş gibi yapacağım size. Fake tepki vereceğim. Hadi başlayalım. Uf, çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. İlk kez izleyeceğim. Oha, Rockstar'ın bu oyunda.
Met Gala Met.
Abi muazzam bir su.
What you doing up there?
I'm just fixing some leaks.
Seriously, dude, you got some time on your hands.
Tamam abi, oyunda su var. Durdurmayayım da çok kıl edici.
I got some properties with paying tenants.
Oh, that's why you came by?
Just go get me my checks.
See you, Brian.
Oğlum adamı gördün mü?
Love you, Jason.
Lan. Kediyi gördünüz mü ATV'nin üstünde? Evsiz adamı gördünüz mü?
I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out.
What's your name?
Jason Duval.
I seen you here before.
Bu oyun PlayStation 5'te çalışmaz.
You might have. Hey.
Hey.
Altyazıları AÖ mü? Bak çocuklarına bak. Oyuna da Türkçe getirmiyorlar. YouTube trailerına bari Türkçe altyazı ekleyin ya. Allah belanı versin Rockstar ya. Çok affedersiniz arkadaşlar. Sinirlendim. Damarıma bastılar.
Hands above your head, now!
You stay.
Oyunda seks var.
You make me nervous, that's what. Trust me, this place is just the start for us.
Ring the bell! Shots, baby!
The only thing that matters is who you know and what you got.
Bakın size şimdi bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz bir detay. Işıklar böyle yıldız şeklinde yayılıyor ya. Bu ne biliyor musunuz? Bu eski Scarface'te falan mesela o VCR kameralarla çekiliyor ya bunlar. Onlarda bir tane efekt ayarı var. Tık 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 çeviriyorsun. O efekt ayarını açtığında böyle lens çıkıyor. Astigmat efekti gibi. O da küçük bir o Miami atmosferine dokunmuş. Ya.
Abi GTA 6 trailerını izledin mi?
Bunu herkes de duyamazsınız bu arada. Şaka yapmıyorum. Gerçek bu. Yani var bir de ha. Bak bu ışıklarda da var mesela. Normalde ışığı kameraya tuttuğunda çünkü böyle parlamaz yani, anladın mı?
Yo, D, this full effect? And they got your name, address, they got everything.
O Miami şeyini vermek için. Hatta bu bilgiyi de trailer çıktıktan 15 dakika sonra Reels kaydırırken bir tane adamdan öğrendim. Ama size tamamen kendim yapmış gibi sattım. Öyle de bir zeki yayıncınız yani.
Cops, we gotta protect each other.
You and me, Lou. We got this.
We got it.
Herkesin hiçbir şey bilmediği yerde birisi her şeyi bilebilir.
Lan bir dakika dur. Abi şimdi bu trailer'a 35 dakika inceleme videosu çekecek YouTuber'lara sesleniyorum. Evet, arabalar GTA 5'teki araba.
Come to Phil's Ammunition today. We got more guns than the law allows.
Hey.
O kişi biz olalım. Nasıl yapıyorlar ki onu? Suya bak. Uf ya, GTA 6 çıksın da 1,5 sene boyunca sadece GTA 6 oynayayım. 15 saat oynadı, kapattı Steam'de.
Hey, if you got friends, can you hook me up, please?
Çok iyi duruyor ya. Harbi iyi duruyor. PlayStation 5'te çekilmiş bu arada. Captured on PS5 diyor lan. PS5 diyor yani. PS5 Pro da demiyor. İnanılmaz.
Gele fizikler of ya.
Hile kodu yazıp iki adam öldürür çıkarız. Aynen öyle ya. Ben de... Şu cutscene'ler çok iyi. Şakasız cutscene'ler çok iyi duruyor. Ha bak mesela RDR'ninki güzeldi. Bunda böyle bir çok daha iyi.
Hey.
Hey.
O değil de siz GTA 6'nın haritasını gördünüz mü? Leaklenmiş.
PES 5'de 3 FPS oynatabilir mi ki?
Nerede koyayım bu fotoğraf ya? Dur bekle, Twitter'ıma girmem lazım. Çok fena. Haritayı leaklemişler. Göstermem yasal mı? Vallahi bilmiyorum. Ben riskleri alırım siz görün diye. Bir saniye. Şimdi açıp bunu da inceleyelim. Görmeyenler varmış çünkü belli ki. Fena olay ha. Çok sulak bölge var gördüğünüz gibi. Evet. Kameradan göremiyorsanız da şöyle. Oyun çıkana kadar bunu sürekli göster. Bunu ben bir retweetleyeyim hatta. Hı. DLC ile büyüyecekmiş öyle diyorlar, evet. <laughs> Dur ya bir dakika, çok güzel. Ben bu dediğini çalıp <laughs> şey yapacağım. <laughs> RT'leyeceğim kendi tweetimi. Repost undo. Ha ha ha.
Devil May Cry Phantom Pain Song of the Life Royal Night Rain 9 mu bu?
Şakanı çaldım be. Aynen. Manyak mıdır nedir ya? Abi ChatGPT istediğimi asla yapamadı. Küfrettim. Aynı fotoğrafı geri verdi bana. Neyse. <laughs> Çok komik değil mi bu? Alo, <laughs> ses mi geliyor? <laughs> Böyle bir yayına girdim mesela. Abi oyun güzel duruyor ya, ne diyeyim. Bir posta daha ertelerler mi acaba? Oyun bitti, ben hala oynuyorum.